İyi akşamlar. Takım oyununa hoş geldiniz. Süper Lig'de 4. hafta heyecanı devam ediyor. Şu sıralarda Beşiktaş Sivasspor'u konuk ediyor. 4 dakikalık uzatma verildi Beşiktaş'ın. 2-0 üstünlüğü var. 90 artı 4. dakikanın içindeyiz. Siyah beyazlar köşe vuruşu kullanıyor. Paslaşarak kullanıldı. Top ceza alanına geldi. Arka direğe orta. Kafa vuruşu dışarıya gidiyor o top. Out'a gidiyor. Şimdi kale vuruşuyla oyun tekrar hareketlenecek. Cenk Tosun'un kafa vuruşu vardı ama istediği gibi vuramamıştı Cenk Tosun. O top out'a gitti. Maç da bitti. 3 puan Beşiktaş'ın. Beşiktaş sahadan 2-0'lık galibiyetle 3 puanla ayrılıyor sevgili futbol severler. Takım oyununda hem bu karşılaşmayı Beşiktaş Sivasspor mücadelesini hem de Ankara'da başkentteki büyük heyecanı Ankaragücü Fenerbahçe karşılaşmasını çok değerli konuklarımızla birlikte değerlendireceğiz. Cem Pamiroğlu ve Gökhan Keskin bizlerle birlikte, hoş geldiniz diyelim sizlere de.
Hoş bulduk sevgili Cüneyt, merhaba.
Hoş bulduk.
Beşiktaş oyun iştahıyla, arzusuyla, coşkusuyla, taraftarının büyük desteğiyle sahadan galibiyet ayrılıyor diyebiliriz herhalde Gökhan Keskin.
Beşiktaş ilk yarı işi bitirdi. İkinci yarı kendine rehavete aldı. Milli takım arasına önceden girmiş gibiydi. Ama baktığımız zaman Şenol Hoca hakikaten geniş bir kadro yapmaya başladı. Kadroya bakıyorsunuz, sezon başından beri çıkardığı bir ideal kadrosu vardı. Hatta geçen seneden devre arasından beri. O kadroda bugün bakıyoruz. Amartey yok. Necip'le değişerek oynuyorlardı zaten. Amartey sakatlığından dolayı yok diyelim. Necip'le zaten oranın yeri belli değil. Ya Necip oynayacak ya Amartey. Şu anda eğer bir sağ stoper transfer edilmezse. Masuaku gerçekten çok çok iyi bir sol bek. Ama Onur öyle özverili, öyle işten oynuyor ki yani artık Onur'a da bir şey demiyoruz. Şenol Hoca'nın jokeri gibi oldu. Nerede görev varsa oynuyor. Sağ bek, sağ yönde, şimdi de sol bek. Elinden gelenin azamisini veriyor. Gerçekten bence saygı duyulacak bir profesyonel. İyi de iş yapıyor. Onun yanında bugün bir de kadroda olmayan Salih. Salih de sakatlığından dolayı yok. Yani Şenol Hoca'nın haftalardır belki de ama milli takıma seçildi.
Dinlendirmek istemiş Şenol Hoca. Tam bir sakatlık da değil aslında.
Bir de ama şöyle düşün, haftalardır bir üçlüsü vardı. Amir, Gedson ve Salih'ten oluşan, ilk defa bu hafta o üçlü bozuldu. O da sakatlıktan dolayı. Beşiktaş ne istediğini biliyor. Çıkıyor. İlk 15 dakika Sivasspor'u tarttı. Ondan sonra birbirinin aynı golle, yani Koley Pendik maçında sayılmayan bir gol vardı. Aynısını gene attı. Bu sefer yana hakem kaldırmadığı için gol oldu.
Sezon başından beri tek puan kaybettiği maç Pendik maçı. Ama Pendik maçında da işte hakemin biraz acele kararı ve orta hakemin de uyarak Beşiktaş'ın kaybettiği 2 puan var. Onun haricinde Avrupa'da da Türkiye'de işler iyi gidiyor. Yerine gelen oyuncular da yavaş yavaş geliyor. Bugün Ghezzal'ın son 2 dakika görev alsa da tekrar sahalara dönmesi heyecan vericiydi. Chamberlain 11'de başladı. Hakikaten gelecekte daha da iyi olacak. Rashica ki aynı şekilde ilk golünü de attı. İyi gidiyor. Sonradan oyuna giren bir Cenk var, Bahtiyar var. Yani takım artık genişlemeye başladı. Şenol Hoca'nın artık kulübeye baktığı zaman korkmasına da gerek yok. Bir de yeni transfer oldu.
Peki.
Değinmeden geçmeyeceğim. Necip. Necip'e görev verdiği müddetçe hakikaten Necip yeni transfer oldu.
Doğru. Bir Ankara'ya da gidelim. 11'ler belli oldu. Ankaragücü'nün konuğu olacak Fenerbahçe. Son durumu, maç öncesi yaşanan gelişmelere Aspor muhabiri Ahmet Selim Kul'dan alacağız. Ahmet Selim Kul, söz sende.
Cüneyt Şen teşekkürler. Eryaman Stadyumundayız. Artık maçın başlamasına yarım saat gibi bir süre kaldı. Ankaragücü evinde Fenerbahçe'yi konuk edecek. Tribünlerin tıka basa dolu olduğunu belirterek başlayalım. Hem Fenerbahçe taraftarı hem Ankaragücü taraftarı kendilerine ayrılan biletlerin tamamını tükettiler. Daha maçın başlamasına yarım saat kalmasına rağmen içerisi de neredeyse tamamen dolmuş durumda. Tezahüratlar başlamış durumda. Ankara'da da bugün yağmur yağdı. Şiddetli yağmur vardı ama şu an itibariyle maç saatinde de yağış beklenmiyor. Doğal olarak serin hava futbol için futbol oynamaya elverişli bir hava, dolu tribünler. İki sarı lacivertli ekibin karşılaşması derken çok güzel bir mücadele bizi bekliyor. Hemen 11'leri de paylaşmak istiyorum. Fenerbahçe'de kalede, özür dilerim, Ankaragücü'yle başlayalım. Ev sahibi kalede Gikiewicz var. Sağ bekte Kitsu, sol bekte Muyaki, stoperde Mert Radakovic ikilisi. Orta sahada Tolga Ciğerci, Andre ve Efkan üçlüsü. Hücumda da sağ tarafta Morutan, sol tarafta Ronaldo ve merkezde de Ali Sov'la sahaya çıkıyor Tolunay Kafkas. Hemen Fenerbahçe'nin 11'ini de paylaşalım. Kalede İrfan Can Eğribayat oynuyor. Livakovic'in hafif bir ağrısı vardı, bu yüzden İrfan'ın da formu yerinde olunca bu maçta o tercih edildi. Sağ bekte Osayi Samuel, sol bekte Oosterwolde, stoperde Becao Djiku ikilisi. Orta sahada İsmail ve Fred, hücum hattında ise yine sağ tarafta İrfan Can Eğribayat, sol tarafta Dušan Tadić, 10 numara pozisyonda Szymański ve forvette de Dzeko ile sahaya çıkıyor İsmail Kartal. Zemin tartışmaları yaşanmıştı maç öncesinde. En azından dışarıdan görünüşte herhangi bir sorun olmadığını belirtelim. Tabii bugün yoğun yağış vardı. Bir ara branda ile zemin kapatıldı. Çünkü zeminin oturması vesaire bunlar zaman alıyor. Dediğim gibi ama görüntüde bir sıkıntı yok. Umarız herhangi bir yağmurdan dolayı da bir zeminde kalkma vesaire bu tarz bir durumda olmaz. Maç öncesi herhangi bir problem olmadığını ifade edelim ve bu heyecanlı maçın sonunda yine röportajlarla, detaylarla karşınızda olacağımızı hatırlatıp Ankara'dan sözü tekrar stüdyoya bırakalım Cüneyt Şen.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Selim Kul'a. Son bilgileri aktardı Ankaragücü Fenerbahçe maçına dair. Başkentte iki sarı lacivert ekip karşı karşıya gelecek. Ahmet Selim Kul'un da altını çizdiği gibi yeni bir zemin var ki başkentte bu sezonun ilk defa Ankaragücü kendi evinde oynayacak ama zemin konusunda şüpheleri vardı. Fenerbahçe tarafının gerekli incelemeler yapıldıktan sonra bu zeminde oynanabilir kararı verilmişti. Umarız yoğun yağış da vardı Ankara'da. Zemin futbolu etkilemez diyelim Cem Hocam.
Ya şimdi <clears throat> sevgili Cüneyt, bu yeni zeminler hakikaten çok tehlikeli. İlk defa oynadığınız için özellikle de kuru havada olsa gene bir derecede bu yoğun bir yağmur yağışından sonra oynadıkça çimin nasıl kalitede olduğunu, nasıl serildiğini ve hakikaten ilk maçı kaldırabilecek düzeyde bir çim mi veyahut da biraz daha zamana ihtiyaç mı olması gerekirdi? Onu maç oynayınca göreceğiz tabii ki.
Gökhan Hocam daha iyi hatırlar. 2001 yılı Samsunspor Beşiktaş maçı.
Evet.
10. dakikada yine yeni zemin serilmişti.
Plaka plaka kalkmıştı hatırlarsan değil mi? Onlar oturtmak tatil mi?
Maç evet tatil edilmek zorunda kalmıştı.
Aynen.
Sonrasında tarafsız sahada oynanmıştı.
Benim de korkum o yönde açıkçası. Benim de korkum o yönde açıkçası.
Allah korusun diyelim. Kısa bir değerlendirme alalım. Ne bekliyorsunuz bu maça dair?
Ya tabii ki Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bu kadrolarla, bu oyun iştahlarıyla her zaman yurt içindeki bütün maçlarda favoridir.
Beklentileriniz neler?
Fenerbahçe'nin de Ankaragücü karşısında favori olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kadro yapısına geldiğiniz zaman elinizde o kadar geniş bir malzeme var ki bu malzemeden istediğiniz her türlü oyun şeklini, oyun dizilişini, futbolcu tercihlerini çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada da uzun zamandan beri hep aramızda da konuştuğumuz gibi Fenerbahçe'nin oturmuş bir kadrosunu artık oluşturmaya çalışması gerektiğini düşünüyorum. Ve de bu yüzden de özellikle defansın merkezinde oynayan Becao, Djiku ikilisi galiba İsmail Hoca'nın aklındaki ve de aklının yattığı ikili olarak olduğunu söylememiz lazım. Bunun dışında bugüne gelene kadar da bir sürü orada ikililerle tabii çeşitli hocanın da bahaneleri vardı. Ona da bir saygı gösteriyorum. Sakatlıktan dolayı ve de zaman zaman uyumdan dolayı sıkıntılar olduğunu da söylememiz lazım. Hocanın bir tek şeyi hoşuma gidiyor. Özellikle de tabii defans konusunu, kurgusunu yaparken Oosterwolde gibi kenarda bırakılmış geçen sene hocanın bir elinin dokunduğunu görüyorum. Ve o bölgede de özellikle en ufak bir eksiklik olduğu zaman Oosterwolde'yi kullandığını söylememiz lazım.
Ki geçen sezon devre arası transferi zaten Oosterwolde ve büyük beklentiler içerisinde iyi bir bütçeye transfer edilmişti.
Evet, beklentiler var. İyi bir bütçe, aynı zamanda hepimizin de tenkitte ettiğimiz bir oyuncuydu. Aldığı şanslarda çok gözümüze batan bir oyun görmemiştik açıkçası. Jorge Jesus da onu fazla kullanmadı. Tercihi o yönde değildi.
İsmail ve Fred, bence İsmail ve Fred ikilisinin birbirine uyum sağlayarak özellikle de İsmail'in Fred'le beraber bir çıkışı olduğunu düşünüyorum ki bu İsmail açısından da önemli. Fenerbahçe'nin en çok değişken olan bölgelerinden biri de forvetin arkasındaki üçlü İrfan Can. Özellikle tabii İrfan Can'ın 3 tane Türk oyuncu olmasından dolayı İsmail Hoca 3. oyuncusunu İrfan Can'ı orada kullanıyor Türk oyuncu olarak. İrfan Can, Szymański, Tadic ve Dzeko. Yani Dzeko orada artık banko bir oyuncu olarak arkasındaki üçlünün ve Tadic'i de düşündüğümüz zaman bu bölgede Tadic, Szymański ve de Dzeko'nun artık oranın banko oyuncuları olacağını düşünüyorum. İlerleyen günlerde daha çok bunu konuşacağız. Tabii bu bölgede bir sürü harmanlar da olacak. Ama akıllarda kalan iyi bir 11 bu maça bir değer katacağını düşünüyorum bu 11'in açıkçası.
Gökhan Hocam, sıcağı sıcağına sizden de bir Ankaragücü Fenerbahçe değerlendirmesi alalım. Sonrasında Beşiktaş'ı konuşmaya da devam edeceğiz tabii, maç bitti. Dolmabahçe'den görüntüler de ekranda zaten.
Şimdi hakikaten Fenerbahçe kadro olarak çok ağır basıyor şu anda. Yeni bir zemine Ankaragücü seyircisinin önüne çıkıyor. Ankaragücü'nün de muhteşem bir seyircisi var. O seyircinin önünde şu anda Ahmet Selim de dedi, hınca hınç doldurdular sahayı. Seyirci açısından problem yok. Şu anda sahada çıkan kadrolara mukayese ettiğimiz zaman Fenerbahçe'nin kadrosu ağır basıyor. Bu şartlarda hangi takıma karşı çıkarsa çıksın, Anadolu takımlarımıza karşı veya İstanbul'un ilçe takımlarına karşı hangi takıma çıkarsa çıksın Fenerbahçe ağır favori. Kadroyu da hemen hemen oluşturdular. Niye? Olmazsa olmazları var. Dzeko olmazsa olmazı, hocamın dediği gibi. Tadic olmazsa olmazı. Szymański yavaş yavaş olmazsa olmaza doğru gidecek ama ben ileride orada Cengiz'i de göreceğimizi umut ediyorum ki orada çok alternatifli bir kadro var.
Evet.
Şu anda İrfan Can oynuyor ama orada da gene bir milli takım oyuncusu daha var. Cengiz Ünder. Fred olmazsa olmazı. Beka olmazsa olmazı.
Ya bir 8-9 tane olmaz olmaz var.
8-9 tane hakikaten iyi oyuncu belirlendi ve onların alternatifleri de gerçekten gene milli takım düzeyinde. Yani hangisi çıksa hangisi oynasa fark etmiyor. Şu anda Oosterwolde oynuyor. Oosterwolde'nin oynadığı yerde normalde Ferdi oynuyordu. Ferdi'nin sakatlığı olmasaydı o oynayacaktı. Ferdi'ye baktığımız zaman geçtiğimiz sezonun en formda oyuncusuydu ki o formunu bu seneye de atlatmıştı. Lige de iyi başladılar. Avrupa'da da onlar da iyi gidiyor. Yani takımlarımız esasında bu transferleri yapan takımlarımızın üçü de bence hem ligde hem de Avrupa'da da şu anda istedikleri yerdeler. Bundan sonra işleri daha da zorlaşacak. Ufak bir mola veriyorlar şimdi. Milli takım molası. Ondan sonra tekrar bence güçlerini daha da arttırarak devam etmek zorundalar. Çünkü her hafta iki tane Ardı ardına maçlar oynayacaklar.
Ben şunu da söylemek lazım herhalde Cem Hocam. <clears throat> Makas çok açılmış Anadolu takımlarıyla dört büyükler arasında.
Çok. Bu sene özellikle öyle oldu Cüneyt. Yani
Yani Ankaragücü Fenerbahçe maçında başkent ekibi köklü camia taraftarına rağmen başa baş maç diyemiyoruz. İşte az önce izledik Beşiktaş Sivasspor karşısında. Elinden geleni yapan Sivasspor var ama kadro kalitesi o kadar farklı ki Beşiktaş çok rahat 3 puanı kazandı. Dün Galatasaray'a öyle.
%100 katılıyorum sevgili Cüneyt. Dediklerine yani haklısın. Özellikle bu sene Fenerbahçe ve Galatasaray, Beşiktaş'ta tabii peşlerine takılarak biraz onlar kadrolarının kalitelerini arttırmaya gayret ettiler. Çünkü neden? Avrupa kupalarında gerçekten bir söz sahibi olmak isteyen bir takımlarımızın bir zihniyetinde bir değişiklik var. Şampiyon olan kadroya 7-8 tane oyuncu alan Galatasaray takımı ve Fenerbahçe daha belki yapmış olduğu yıllardaki transferlerdeki kalitesini arttırma düşüncesi, onun da zihniyeti diğer takımların özellikle ekonomilerinde sıkıntıda olduğunda düşündüğümüz zaman Anadolu takımlarımızın da o yüzden o yelpaze biraz daha açıldı. Bunu söylememiz lazım. Hep artık bundan sonra aralarındaki oynayacakları maçlar bence Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon, yani belki bu dörtlünün arasında arkadan en arkasında gelen belki Trabzon takımı olacak ama bu dörtlünün arasında oynayacağı maçlar şampiyonluğun daha çok belirgin bir hale getireceğini düşünüyorum açıkçası.
Geçelim Beşiktaş Sivasspor mücadelesi de birazdan yeniden değerlendireceğiz. Ankaragücü Fenerbahçe karşılaşmasını. Şenol Güneş yönetiminde Beşiktaş pırıl pırıl parlıyor. Süper Lig'de son 18 maçını kaybetmedi hocam Beşiktaş.
En son kaybettiği takıma da
14 galibiyet, 4
Sivas.
en son kaybettiği takımdan da rövanşı aldı.
beraberlik. <laughs> Evet, Sivas.
Bugün yani 1-0, 2-0'la rövanşı aldı. Ya
Şenol Hoca'nın elinin değdiğini hissediyoruz takıma.
kesinlikle bakın Şenol Hoca eskiden kulübeye baktığı zaman kulübede oyuna sokacak oyuncusu fazla yoktu. Alternatifi yoktu. Şu anda o alternatiflere kavuştu. Yavaş yavaş da bunları oyuna ısındırıyor. Bugün ilk defa 11'de Rashica ile Chamberlain'i gördük. Bence ikisi de katkı sağlayacak bu takıma. Daha sonra Bahtiyar girdi, Rebic girdi, sonra Ghezzal girdi.
Umut'u da gördün ilk defa.
Yani hakikaten kadro derinliği de oluşmaya başladı. Evet. Çünkü hem Avrupa'da hem Türkiye Ligi'nde rakiplerin de aynı şekilde çok güçlüler. Kadro derinlikleri onların da çok fazla. Onlara karşı mücadele etmek için senin de iyi kadro yapman lazım. Beşiktaş onu yaptı. Sivasspor maçı, maç başladı. Sivasspor'un hiçbir tehlikesi yok. İlk yarı bırak, kaleye şutu yok. Yani Sivas'ın kaleye ilk yarı şutu yok. Bir anda ne yapıyor? Beşiktaş'taki oyuncular takım halinde çok iyi müdafaa yapıyorlar. Topu kazandıkları zaman hızlı uçuma gidiyorlar. Muleka bile artık canlandı yani. Agaç.
Hocam rakip ceza sahasında topla buluşma ilk yarıda Beşiktaş'ta 14, Sivasspor'un 0.
Sıfır. Sıfır.
İşte onu söyle. Kaleye şutu bile yok diyorum yani.
Bir şutu var hocam, istatistiğe girmiş. 7 tane Beşiktaş'ın, bir tane Sivasspor'un var.
Şimdi
Bu İnanılmaz rakamlar.
Rakamlar inanılmaz. Oyunda takım kendi kendine alıştı artık Beşiktaş takımı. Bir makine intizamında oynuyorlar hakikaten. Muleka ne diyorum? Sezon başında bence tartışılan Muleka o bile canlandı. Bir şey oldu. Yani enerji iğnesi mi aldı?
8'i isabetli 15 şut iyi bir oran hocam değil mi?
Ya maçı konuşmaya lüzum yok.
Daha ne yapsın?
İlk yarı bitirdi. İkinci yarı devre arası, yani milli maç arası başladı. Öyle durdu yani.
25 tane orta ceza sahasında yapılan.
2-0'da işi bırakmak istedi bence Beşiktaş. Oyuna da asılmadı. Ama dediğim gibi bazı oyuncular, mesela Mert. Bir de Beşiktaş şuna dikkat etmesi lazım. Geçen sene o zaafı çok yaşadı. Çünkü 2-0 önde girdiği maçlarda rakip hiçbir şey yapması bile bunun fazla ciddiye almaması demeyeyim de ciddiye alıyor rakibi. Ama oyunu bırakıyor bazen, o anlarda problem yaşıyor. Geçen hafta Pendik maçında o hatayı yaptı. 1-0'dan maç 1-1 bitti. Bu hafta pozisyonu doğru düzgün pozisyonu olmayan Sivasspor 83'ten sonra 2 tane net 3 tane pozisyona girdi.